Know she like it 'cause
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda M S P Maru kanalından Sudanaz var. Hoş geldin Sudanaz.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün çift hesaplaşma oynayacağız. Görev falan karışık. İyi hadi başlayalım o zaman. Ee, benim savaş topunda on iki düşman yok et var. on iki düşman yok et çiftte var. Ondan sonra Bo'la hasar ver. Emz'de yirmi dört düşman yok et. Hangisini yapayım?
Bilmem, ben bir yapacağım.
Ben de Emz yapıyorum. Çift hesaplaşma, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kuzenim e, beş like da gelecekti ama beş like atmamışsınız.
Çünkü daha beş like'lık abone yok.
Aynen arkadaşlar.
<laughs>
Ondan kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. E Suda yargıda atıyor muyuz?
Evet, şimdi öleceğiz. <laughs>
Yok ya, güvenebilirsin bana. Emz de güvenme sadece. Biri yakıncı gelse var ya bana. Kaç kaç.
Gördüm adam. Gördüm, ilk defa adam gördüm.
Öyle rastgele sıktım tuttum. Bazıları diyor ki hile. He he, çok da hile. Ha, alırız o takım gel. Ay, git.
Aha anam.
Anam anam bu varmış.
Ay alıyor beni o.
Bunu ben almam lazım. Bu taşı.
Aha bu da seni alıyor. Aa ultiyi kaçırdı. Özür dilerim. Ha bu da yük alacağım diye.
Ay nereye gidiyorum?
Allah'ım erkek fark ettim.
Biz bunları alırız ha. Baksana çok iyi oynuyorum. Oynuyor. Ya git. Kolsuz.
Burada Mortis var.
Kolsuz tutturamıyor. Aha onu alabilirsin var ya, onu alabilirsin.
Koltukla biraz tutturmak zor gibi.
Evet, kurtulmak zor. Var ya bir. Nerede onlar?
Buraya getirdiler. Bakalım buraya.
Gitmişler. Nerede bunlar?
Yok oğlum buradalar işte.
Buradalar, buradalar. Gel buradalar kesin. Evet buradalar.
Nerede?
Burada. Gitme, yakına girme.
Ay.
Biz o takımı alırız ya.
Korktum ya.
Var ya, alırız biz takımı.
Geliyor.
O sıkışanlar gaza sıkıştı. Gel ikimiz hallederiz bu takımı biz.
Tamam sen oradan da alın.
Ama şey var. Ay.
Aşağımızda leş geliyor.
Ay ay ay. Abi, abi gider misin? Yük al, aşağı kaç. Allah Allah, tek attı.
Ana bana tek attı ya bu.
Neyse. A, var ya hep beleşçilikle kazanılıyor ha.
Evet beleş.
Biz de beleşçiliğe mi yapsak, ne yapsak?
Beleşçi Thomaslar.
Beleşçi tutamaz.
Dişim ağrıyor arkadaşlar. Çok konuşasım geldi.
Bir geçmiş olsun alırız arkadaşlar yoruma.
Hastaneye de gidemiyoruz.
<laughs> Korona korona. Ee, Pem git. Pem.
Tam oynayanlara aşırı gıcık oluyorum.
Pem.
Çünkü o kadar gıcıklar ki. Bir insana kene gibi yapışıyorlar, bırakmıyorlar öldürene kadar.
Ay.
Böyle şey gibi bit gibi.
Yani vurduğundan oldu. Duvarın arkasından vurabiliyorsun oluyor yani.
Şey biti gibi dolaşıyorlar insanın arkasında. Bak bunlar da benim arkamdan geliyor.
Bak böyle.
Bitler.
Bitler. O biz ne zaman iki yük topladık?
Videoda küfür etmek istemiyorum yani.
Ama bir aldım. Ama
Mortis! Mortis!
abi özür dilerim, abi özür dilerim.
Ananı avradım.
Alır ki o bizi, alır ki ya. Hem de ikimiz aldı ya.
Ne yapıyor gerizekalı? Dönüyor. Öldürdükten sonra dönüyor. <laughs>
Şey, ıı, aksesuarı. Neyse benim alınca alacağım.
Yeter bir benim yüzümü kara çıkarma.
Bo. Bo mu alsam?
Of ya yirmi rütbeyim bir de bir ile çok fena eksiyorum.
Ben altı eksi yiyorum, beş eksi yiyorum, başka eksi yemiyorum. Ee, aa ikili.
Hmm, dişim. Aa sen iki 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 ben buradayım.
Allah ona da gelirlerse yapacak bir şey yok.
Korumaya gelirim ben.
Hı, çok bir şey yapabiliyorum sanki de. Aa demedi mi?
Yaparım.
Demedi mi?
Ben ay.
Gider misin kardeşim?
Al.
Görüşürüz.
Ay severik.
Beleşe beleşe. Ne oldu? Arsık kasıyordum biraz önce. Ne oldu ne oldu?
Hı.
Arsık kasıyordum biraz önce, ne oldu?
Öldü mü?
Aa öldükten sonra mermi fırlattı bana.
Ben hmm, burada bir tane daha yük alıyorum.
<clears throat>
Beş yükümüz oldu.
Aa iyi. Oo ikisi birbirlerine girerken hop nasılım ama. Var ya bu, bu el oynadım.
Vara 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 vara. Benim hasar vermem gerek.
Burada adam var mı? Selamünaleyküm.
Hayır.
Aa bugüne doğmuş.
Aha, ben
Keşke ultimi atmasaydım. Nerede onun takım şey? Ha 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 ha.
El Primo.
Benim şey.
El Primo.
Benimki kill alması biraz.
Benimki hasar. Ölüyorum ben.
Hayır sakın. Öyle bir hata yapma.
Bu salak dibimize kadar geliyor. Sonra can azalıyor yapıyor.
Yapacak bir şeyim var. Hayır.
Ya öf. Tika çok gıcık oldum ben.
Hadi hadi hadi. Aldım.
Yağmurları ben yavaş. Ne oldu ya?
Hı. Ultim oturdu.
Aa, benim aksesuarım varmış bile, ben farkında değilim.
Bir aksesuar mı?
Evet.
O iş.
Aksesuar çıkarmış iyi.
Ne zaman?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Evet, ballı şerbeti var.
O ballı şerbet mi? Yok o. Hı. Onu bir kere şimdi şeyde videoda bıraksana ama yani şimdi bıraksana bu elde. Bas bir kere bak.
Hmm, yakıncı yanıma girerse bırakacağım.
O adam aynen ama bir kere bırak da görsünler. Bırak.
Galiba can da veriyor. Neyse. Öldürsünler onu orada.
Ben valla burada ulti dolduracağım.
Mike var burada. Mike, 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 Mike.
Dynamite.
Oha, dört yük kasmışlar şimdi. Aa, ben de ulti oldum.
Dynamite. Ben ulti dolduracağım açacağım. Ortaya gönderiyorum. Gönderdim. Allah oraya balığımı balığı her yere salıyor.
Benim ballı şerbetime bak. Ballı şerbet. <laughs>
<laughs> Yani
Millet tanıyacağını alır. Bunlar niye çıkmıyor? Aa!
ne oldu?
Yanım.
Gel ulti atarsın ben açayım.
Ballı şerbetimi yersin ha. Yakınma girme.
Onun yanına çek beni. Heh, tamam gidebiliriz artık.
Ben ben Aa, benim gaz öldü ballı şerbetim.
Ultim doldu. Ballı şerbet, bet, bet. Ballı şerbet.
üç bin lira canım. üç bin lira canım var.
Ananı babanı.
Türlü türlü canım var.
Ananı babanı soyunu.
üç bin lira canım var.
Of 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 sude.
Oha, bunlar yargıda atıyor.
Siz, sen niye bunu?
Yanına çekti. Ballı şerbetini bakalım.
Tamam bunlar bizi al, alamaz.
Dur sen girme. Şunun yanına, yanlarına girme.
Oğlum adam olun lan.
Ne girme.
Adam olun lan. Tek tek gelin dümbükler.
Bir yüküm var. Üç.
Adam olun lan.
Dur, tam bir saniyede öldü.
Ama tam bir saniyede öldüm.
Evet.
Olsun olsun. Artı yedi aldık mı? Aldık. Tamam. Hem arkadaşlar ballı şerbeti gördü. Ballı ballı.
Bence biliyorlardır, çıkmıştır belki de.
Aynen.
Be cool.
Cool be cool.
Ay, be cool. Bence kostümü böyle çok sarı ve e, mor olduğu için böyle oluyor.
C. Uyumlu mu? Uyumsuz mu uyumlu mu?
Uyumlu birazcık ama her şeyde sarı bir şey gözüküyor.
Ems. Ems Poco nerede senin Ems? Poco'nu.
Evet arkadaşlar, bilmiyorsanız Emz'in telefonunda Poco'nun resmi var.
Evet Emz'in.
Bunu herkes biliyor artık ama.
Emz'in. Evet, olsun biz yine söyleyelim.
Aha Brock. Aha burada küçücük can öldü. Dur birazcık yağma çalışıyorum öyle.
Beni öldürüyorlar.
Ana bite bak.
Ben oraya ulti attım.
Gördüm.
<laughs> Ben burada ulti dolduruyorum.
Ben orada olduğunu hiç belli değil şu anda.
Gel lan gel.
<laughs> Ya dur bir saniye.
Gel gelme. Lan nasıl öldü? Hih, Nita ayısını atıyor. Sude yüke gitmeyecektin.
Deli mi?
Gittim.
Aha!
Lan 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 değil mi?
Ay sen de bir tane sana.
Bitme alayım. Bit de çok yavaş ya.
Olsun ben var yanımda ben.
Seni kurtaralım hızlı.
Sen beni kucaklayıp götürebileceksin.
Evet.
Kucaklayacağım seni.
Ya bu hadi bu şey olsun. Ee, son elimiz olsun.
Ben kalıyorum.
İyi ben de son karakterimi değiştireyim son elde. Ne alayım?
Ben de bir daha bakıyorum. Beş bin kupada kaldım. Bir tane oyunu bırakıyorum dermişim. <laughs> Artık sıkılmaya başladım ama oynuyorum yani.
Yok sen sen biti biti değil de e, emza alsan daha çok şey gider. Biliyorsun değil mi?
Artık biraz sıkılmaya başladım oyunda.
Ya Rosa'yı alırım Rosa Rosa.
Kaçıyor bu.
Ağzına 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 verdim seni.
Çok çok.
Yani arkadaşlar şey mermi yani o gazı gazı.
Ha, dur dur ben ölüyorum.
Kaç kaç geliyorum.
Sen de beni sıçıyor.
Ha hayırdır lan onun abisi benim. Akıllı olun. Akıllı olun akıllı.
Akıllı ol.
Rosa ölüyor, Rosa öldü.
Akıllı olun. Lan biz bundan niye yakına girdik ki? Akıllı olun.
Ben de bilmem, ben ultimle kaçtım.
Ki sen de gel. Topunuz gelsin topunuz. Bir top. Aha.
Toplu, yani toplu gelecekler. Toplu aman işte.
Top topunuz. yüz kişi yani.
Toplular gelecek. Top gelecek. Top, top şey, top şey.
Anam.
Bakın.
Yük çalmak buna denir Sude.
Aa! Öldü. <laughs> Ama Leon'u nasıl öldürdüm güzel.
Hayır.
Güzel fırsat.
Hayır. Yeminle ağzına ağzına diyorum ya.
Ben Ben geldim.
Ve beni sıkıştırdılar, çok güzel.
Ben geldim.
Aha. Orada bir şeyler karıştı. Ben kaçtım.
Kaç.
Aha kaçıverse.
Kaç.
Hadi gel ulti atsana hadi uzak. Pardon. Şeli abla. <laughs> Şeli.
Şeli abla.
Bak on bir yüküm var kardeşim git.
Şeli yenge. Şeli yenge.
Bu takımı alalım gel.
Bana ulti atacak bu. Korktum.
Ben, benim niye yanıma geliyorsun?
Korktum. Korkunca şey.
Bak.
Ben kaçıyorum. Ana öldüm ben öldüm öldüm.
Ölüyorum.
Ha ölmemişim ha.
Lan hala takım kalmadı.
Öldüm.
Hala hesaplaşmada değil miyiz ya?
Bir tane kişi öldü. Rosa'yı öldürmemiz lazım. Ya da onları öldürsün bir salak var ya yeter.
Yok yok. Buradan şu salaklardan ulti dolduram.
Ya dur dur. Ölmeyeyim şimdi. Salak salak. Aha öldü hesaplaşma oldu.
Lan hadi lan.
Anam işte. Tövbe. Aa, çok güzel ulti bastım ama ya.
Aa, niye küfür ediyorsun? Neyse neyse.
Tamam yükleri var.
Ama bir tane görev tamamladım. Evet arkadaşlar dur. on kill de alamayız, alamayız. Neyse arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın ve Msp Marul kanalında abone olun.
Abone olun.
Görüşmek üzere ve bay bay.